Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ağıralioğlu'ndan Bahçeli'nin İYİ Parti'ye çağrısı için ilk açıklama. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı süreci sonrası İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti lideri Meral Akşener'e çağrısı üzerine T V yüze açıklamada bulundu. Yavuz Ağıralioğlu'na M H P'nin komşuluk çağrısına nasıl bakıyorsunuz diye sorulduğunu belirten sunucu Kübra Par, onun verdiği cevabı programda paylaştı. İktidar olacak muhalefet partileri iktidardan umduğunu bulamayan seçmenin umudunun adresi olmalıdır. Hedeflerini tutturamamış seçmenine ve milletine vaat ettiği zenginlik, özgürlük ve adaleti gerçekleştirememiş iktidar rakibinizse iktidarın memnun edemediği seçmenin güvenini kazanmak gerekir. Yani partiyle değil seçmenle ittifak yapabilmeyi başarmak muhalefetin vazifesidir. Bu arada seçmen hassasiyetleri ve oy davranışları ile ilgili beş yıl boyunca uyardım ve maalesef haklı çıktım. Seçmen iddia sever, irade sever, meydan okuma sever, yapabilme kabiliyeti sever, yönetebilme mahareti sever, kurallı ve erdemli mücadele sever. Ahlaki üstünlük sever, şüphe duyulacak bir siyasi birliktelik gördüğünde seçmen meçhul bir akıldansa malum deliliği seçer. İYİ Parti ya da muhalefet eğer mutsuz seçmenin önüne yeni alternatif koymazsa seçmen iktidara yönelir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.